Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Cumhur Ben Anadolu'ya dair YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Instagram'da, YouTube'da ünlü kardeşim Şükrü'nün yanına geldik. Etse et Şükret'e geldik arkadaşlar. İçeride kendisi bizi bekliyor. Kimse yoktu ama ayağımızı sürdükten sonra bayağı bir kalabalık oldu. Kendisi bize kıyma kebabı yapacak, et yapacak. Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Videomuza başlamadan beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler dilerim. Videomuza başlıyoruz. Evet Şükrü kardeşim. Ben böyle yağlı et seviyorum.
Ya
Lokum gibi. Vay vay vay. Herhalde ora beni anca keser Şükrü.
Allah'ım esirgesin abi ya.
He?
Maşallah subhanallah.
Benim yemek performansı dünyalara bedel ya.
Sen gayrısı ol abi. Bir şey iki olur yeme performansı abi. Bu fitil etimiz abi.
Bu, bu lokum dedikleri bu mu?
Bu küşleme abi.
Küşleme, özür dilerim. Küşleme dedikleri bu.
He, aynen abi. Aynen abi. Küşleme dediğimiz etimiz o. Burası kısa bel dediğimiz etimiz abi.
He. Vallahi ben sana söyledim. Lokum gibi olsun benim et.
Abi ne demek? Sen gayrısı ol abi ben.
Antep'te o kadar e, yemek kültürü fazla ki herhalde size küçük baş yetişmiyordur diye düşünüyorum.
Abi. Abi zaten Antep'te şu anda ortalama olaraktan günlük bin beş yüz tane küçük baş kesiliyor abi.
Ay maşallah.
Günlük olarak kesilen rakam bu abi. Bir daha abi Antep maşallah abi. Kurban ol Allah.
Boğazına düşkün.
Boğazına düşkün abi ya.
Antep'e geldiğimde şunu gördüm Şükrü kardeşim. Her yerde duman tütüyor.
Evet abi. Abi Antep deyin daha sen ya. Yani
Her yerde duman tütüyor ya.
yani etsiz yemek oldu mu Antep'te avratla dövüşürler. Yemek yapmadım avrat böğün derler.
Yani yemek saymıyorlar etsiz yemeği.
Aynen öyle abi. Hayvanın yemini ahırda vermezler abi.
Yani şu
Batı'da mecburiyetten içeride veriyorlar abi.
şu eti yani kokma ihtimali yok yani.
Yüzde sıfır. Yüzde sıfır. Mira abi hoş geldin. Ben hoş geldin. Evet. Evet, burası kartal tükesi.
Şimdi bana burayı mı yapacaksın kardeşim?
Evet abim şu şekilde.
Vay vay vay.
Evet.
Şu ete bakar mısın ya? Sinirlerini alıyorsun tabi.
Full abi. Şu an bu ette sinir yok abi. Sinir yok abi.
Evet Şükrü kardeşim sendeyiz.
Evet, burası etimiz abi.
Tamamdır. Yetmezse sıkıntı yok, devamı var.
Abi devam devam.
Kuzular bizim.
Hiç sıkıntı yok abi.
Heh.
Dükkan emrinde senin güzel abim ya.
Allah razı olsun. Tuzunu attın.
Evet abi, tuzunu attık abi.
Bir de benim şey hassas noktam ne biliyor musun? Siz o ekmeği böyle kıpkırmızı yapıyorsunuz ya.
Evet abi. Soslu moslu.
Ha, kıpkırmızı oluyor ya ekmek.
<laughs> Evet, bu da zeytinyağımız abi.
Vallahi billahi. Oo, hakiki zeytinyağıya benziyor bu.
Aynen abi, aynen. Zeytinyağı.
Rengi, donması filan.
Direkt abi, direkt kendisi.
Evet.
Ete zaten biz burada sadece yağ ve tuz koyuyoruz abi. Başka bir şey yok.
Yani bu da et iyi olunca eti marine etmeye gerek yok.
Özelliğimiz o. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok abi. Kalite baştan geliyor abi zaten ya. Şiş alabilir miyiz abilerim?
Senin olduğun yerde kalite olur.
Eyvallah abim benim.
Porsiyonlar da ver.
Nihat Usta şiş alabilir miyiz?
Evet.
Ustam getiriyor işleri.
Helal. Bir kütük yani. Sen önce şu porsiyonları ver. Kolay.
Seni izliyorum, izliyorum, izliyorum. Ondan sonra yok.
Vallahi verim bir abi.
Beş litre ver vereceğim.
Akşam çorba içiyor.
<laughs> Evet.
Evet, bu böyle bir porsiyon, değil mi?
Bunlar.
İki şiş, iki şiş bir, bir porsiyon.
Buyur abi, yok. İki şiş bir porsiyon oluyor abi.
He, senin lafın.
İki şiş bir ekmek abi.
Evet, iki şiş bir ekmek.
Aynen abi.
Abi etin yağ oranı o kadar mükemmel ki.
Abi hiç ya. Sanat eseri abi.
Şimdi Şükrü Usta, bu lokum gibi olacak mı?
Abi hiç ya. Efsane bir şey olacak abi.
Ağızda dağılacak. Şimdi ocağa mı geçiyoruz?
Kesinlikle abi. Mangalı abi ocaktan.
Mangala.
Evet abi.
Haydi. Şükrü Usta, o ekmek kıpkırmızı olacak mı?
Ağam. Sesi duyuyor musun abi?
Yağlar hiç boşa gitmedi.
Yok abi. Ziyan etme yok abi o ya.
Yoksa bu da Maraş biberi mi? Antep biberi mi?
Abi orijinal Antep biberi bu abi.
Orijinal Antep. O.
Şöyle.
Bu ekmek yemeye gelinir ya sadece.
Abi hiç ya. Adam eti bırakır ekmeğe gelir bak.
Ha.
Şükrü Ustam, bunun yanında nelerimiz var?
Bunun yanına çoban salatası abi.
Çoban salatası oluyor.
Evet, maydanoz piyazı.
İçeride abi hemen abi.
Bir de lahana abi.
Közlenmiş biber
Tabii közlenmiş biber onlar artık abi.
tabii.
Onlar et kadar önemli olan bir şey artık o.
Şimdi şunun için söylüyorum. Bizim oralarda böyle meze kültürü, salata kültürü çok şey olmadığı için, yaygın olmadığı için alışkın değilik.
Yaygın.
Burada insan mezeyle doyuyor.
Abi hiç ya.
Salatayla doyuyor.
Baksana babacığım bak hele.
İçeride seninki.
Şuraya bakar mısın oğlum, yağları
Bu tarafı ver. Koy öylece koyalım.
sulu sulu.
Of evet.
Şükrü abi biberli ekmeğim olmuş.
Of abi mis mis mis.
Abi şu ses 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 ses.
Şimdi sesi, sesi duyalım.
Uf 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 uf. Abi bundan lokum oldu mu lokum?
Evet. Abi lokum baklava baklava.
Lokum.
Tam Anadolu'nun ağzına yakışır abiciğim.
Lokum oldu abi.
Ne diyoruz babacığım bu güzelliğe?
Ne diyor?
Et set şükret diyor baba. Beklik.
Ne
Afiyet olsun güzel abim, saygılarımla.
Evet arkadaşlar, etimiz pişti. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle. Lokum lokum. Lokum vallahi. Şöyle bir lezzetine bakayım müsaadenizle. Ha, bu arada salatalarımız, soğan salatası. Evet. Bu şekilde. Böyle kekiğimiz de var. Ete ben kekiği çok seviyorum. Pul biber. Biraz pul biber. Tuzu göremedim ama şu şekilde şöyle tuz. Şöyle.
Sonra Şükrü kardeşimin yanında görüşürüz. Şükrü kardeşim eline koluna sağlık.
Eyvallah abim benim, cansın abicim.
Lokum olmuş lokum.
Sizin kadar güzel olmasa da abi.
Allah razı olsun. Bu senin güzel gülüşün.
Eyvallah abim benim, cansın abicim. Allah razı olsun abi. Sizin ayaklarınıza sağlık abi.
Eline koluna sağlık.
Eline sağlık abim benim.
İnşallah ölmezsem yine geleceğim.
Başımın tacısın, cansın abicim sen.
Çorum'dan her çıkıp Antep'e geldiğimde yanındayım.
Eyvallah abim benim.
Çorum'da da bir kardeşim var.
E, görüşürüz kardeşim. Başımın tacısına Allah razı olsun.
Bunu giy. Evet.
Sağ olasın.
Kapanışı sen yap.
GAZİANTEP'ten Çorum'a saygılarla selamlıyoruz. Ne diyoruz babacığım? Etse, şükret. Herkesi bekliyoruz.